Bebek. Bu da bu götürmez. Bu da karpuz. Bu da havuç. Evet, havuç. Bu da iki bebek.
Ama çok hızlı gittiniz. Bir saniye baştan.
Bu da
Tamam. İlk önce Deniz'den başlayalım.
üzüm.
Deniz, bu nedir?
Havuç.
Bravo. Bu nedir?
Anne bunu kopyalayacağım.
İki bebek. Bravo. Bu nedir?
Karpuz.
Bravo. Bu?
Üzüm.
Bravo. Sıra Ziloş'ta. Ziloş, bu nedir?
Nasıl? Bu ne, bu ne?
Bravo. Bu nedir?
Bu ne? Kırmızı bebek.
Bu?
Yetemez.
Ötemiz, tamam. Hadi bakayım, meyve salatanızı yapın, sebze meyve salatanızı yapın bakalım. Ziloş, bıçağını kesebilirsin baby. Ortadan ikiye.
Tamam.
Bak, tahtanız var sizin. Bıçağınız var. Ah, Deniz de sanırım karpuz kesiyor. Ziloş da domatesini kesiyor. Yemek mi yapacaksınız?
Hı hı.
Tamam. Wow. Çok güzel. Evet, evet, evet. Karpuza da az kaldı. Bravo, bravo, bravo Deniz. Karpuzun içine bakmak istiyorum. Wow, çok iyi. Devam edin. Bütün malzemeleri kesmeniz lazım. Çok işiniz var. Biberleri keseceğiz. Havuçları keseceğiz. Akşama çorba mı yapıyoruz?
Evet.
Tamam. Kime çorba yapıyoruz biz?
Sana.
Kime?
Sana.
Babana.
Babana.
Okey, babaya.
Bana. Sana yapıyor.
Ha, babaya ve bana. Tamam anneciğim. Teşekkür ederim.
Babana sana.
Teşekkür ederim. Çorbanın adı ne?
Bir suyu.
<laughs> Bence çorbanın adı sebze çorbası olsun.
Hı hı.
Yanında da meyve mi var?
Hı hı.
Okey. Okey. Wow.
Wow.
<laughs> Çok iyi.
Çok iyi.
Bunlar da malzemeleriniz mi? Neler var malzemelerinizde? Oo. Sonra çay mı içeceğiz biz?
Evet,
Bu nedir?
Pasta.
Bu pasta. Wow. Sonra bunları mı yiyeceğiz? Bardaklarımız da var. Çok güzel.
Bu yetmez. Buna göre parçayız.
Tamam, hadi. Siz yapın, ben sizi izliyorum.
Bak.
Bakayım.
Bak. Ben ne yapıştırdım.
Oo, çok güzel ya.
Wow.
Bakayım, bakayım, bana göstermedin.
Bak.
Bakayım. Çok güzel.
Şimdi masaya sürdüm.
Kırmızı biber.
Bak.
Bakayım anneciğim. Wow, çok güzel.
Dini bak masaya da sürdüm. Şimdi kabuğu. Dur, dur.
Aa, birbirinize yardım edebilirsiniz Deniz bence. Bence birbirinize yardım edebilirsiniz.
Ay, ay, ay.
Ziloş'cum, Deniz şu an senin ona yardım etmeni istemiyor. Sen kendi malzemelerinle oyna.
Wow.
Bakayım, bana da gösterin ama. Çok güzel bir domates. Hadi bakalım. Pişirin hadi. Tabağınıza koyup pişirin. Tabak mı arıyorsun Ziloş?
Şimdi bunu kapağına
Kapatmak mı lazım? Tamam, kapatalım. İçi pis olmasın.
kapatıyoruz bunu.
Evet.
Bunu ayıyor, soyuyor.
Öyle mi? Tamam, tamam, anlaştık. Ziloş, sen de bıçağınla keser misin? Bak Deniz bıçağıyla kesiyor, görüyor musun? Ben alayım, ben alayım. Ben alayım.
Dur, dur ben ayayım, dur.
Buyur.
Şimdi bu çağındaki sos benim evet bıçağım burada. Çekeceğim. Wow!
Evet, evet Ziloş, çok güzel.
Wow! Şimdi bunu koyayım. Bunu kapatıyor. Şimdi bunu da.
Açıyoruz, kapatıyoruz, açıyoruz, kapat.
Wow!
<laughs> Wow, evet.
Çok güzel.
Güzel mi?
Şimdi üçe sekizim. Wow! Wow!
Güzel oldu mu?
Wow oldu.
Bakayım, çok güzel. Ne yapıyorsun?
Karpuz.
Karpuz kesiyorsun. Okey.
Hayır. Dur. Ben sana mavi hazırladım.
Bakayım, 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 bakayım. Çok lezzetli görünüyor. Yiyebilir miyim?
Evet değil.
Harika. Başka ne yiyeceğim?
İşi.
Aa, bir tane domates yiyebilir miyim?
Evet.
Teşekkür ederim.
Bir de bunu.
Çok güzel olmuş.
Bak. Bak.
Aa, bir tane karpuz yiyebilir miyim Deniz?
Hayır dur. Ha, dur.
Deniz, bir tane karpuz yiyebilir miyiz?
Hayır.
Daha hazır olmadı mı?
Hazır olmadı.
Anladım. <laughs> Onun adı neydi Ziloş?
Ütümüz.
<laughs> Domates.
Ütümüz.
Domates, tamam.
Bu çilek. Bunu ben.
Aa, olur mu anneciğim? Üzüm, çilek o renk olur mu hiç? Üzüm bu.
Hayır, çilek olsun.
Çilek olsun.
Hı hı.
Böğürtlene mi benzettin sen acaba?
Hı hı.
<laughs>
Aa, ben alacağım, dur.
Al anneciğim. Al anneciğim sen. Çok güzel. Bir de bana kek yapıp verir misiniz? Canım kek istedi. Aa, kimse bana kek yapmıyor. Ziloş, sen yapar mısın? Deniz yapıyor. Teşekkür ederim Deniz. Ziloş, sen de bir çay yapar mısın bana kekin yanına?
Bak. Evet.
Çok güzel.
Ay.
Almamı ister misin?
Hayır, ben alayım.
Tamam, anlaştık.
Nerede?
Burada bak, burada yerde.
Ya.
Evet.
Aa! Ayağıma bastı.
Bir çay alabilir miyim?
Deni bak, ben bir şey meyve yaptım.
Bir çay alabilir miyim Deniz lütfen?
Hayır, dur, bak. Messi.
Teşekkür ederim. Harika olmuş. Birazcık daha koyar mısın?
Anne meyve çok güzel.
Aa, yeter. Yeterli mi? Fazlası zararlı herhalde.
Anne meyve çok güzel.
Tamam. Evet.
Bunu buraya kız.
Aa, Ziloş, sen bana ne yedireceksin?
Yeter.
Deniz bana çay yaptı.
Ben de sana
Hayır, o Ziloş'un, o Ziloş'un. O zaman başka bir tane Ziloş'a verir misin? Bir tane başka Ziloş'a verir misin? Bak Ziloş'ta sadece 1, 2 kaldı. Sende 1, 2, 3, 4, 5 olmaz.
ya.
Lütfen Ziloş'a bir tane verir misin Deniz?
Hayır, vermem.
Denizciğim. Deniz. Olmaz ama öyle. Olmaz ama anneciğim. Lütfen bir tane verir misin?
Ece.
İşte sen vermezsen o da öyle alır ama. Hah, verdi. Tamam kızım, verdi. Onunkini verebiliriz. Verdi anneciğim.
No, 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 no.
Ama no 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 diyorsun ama ilk sen aldın onunkini Deniz. Deniz lütfen tahtanda keser misin? Öyle olmaz.
Evet. Biz bugün meyve salatası yaptık, değil mi? Bir de sebze çorbası mı yaptık?
Hı hı.
Çorbayı kime yaptık?
Anneye.
<laughs> Anneye mi yaptınız? Teşekkür ederim. Meyve salatasını kime yaptınız?
Anneye.
O da annenin. Teşekkür ederim. Hah! Köpek ağlıyor.
Evet, köpek.
Neden? Ne oldu?
Ama anneye vuruyor.
Annesi mi? Çok avladı ama, değil mi?
Hı hı.
Biz bugün bunlarla bayağı yaparız. Babaya da yapıyor musunuz?
Hı hı.
Okey. Bana bir bay bay yapar mısınız?
Bye bye.
Bay bay. Ziloş, senden duymadım anneciğim. Ziloş, bay bay yapar mısın?
Bye.
<laughs> Süpersin anneciğim. Deniz, senden bay bay.
Bye bye.
Deniz.